Kardeşlerim, D C grubunda her gün on on beş dolar arasında skin hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? D C kanalına geliyorsun, şartları yerine getiriyorsun. Çekiliş kanalından kutlama tuşuna basıyorsun ve de daha önceki kardeşlerim gibi sen de kazanabiliyorsun. İyi seyirler. Bazı C S G O Skins videolarının içine beş dolar değerinde kod saklayacağım. Videoların belirli kısmında olacak ve çok kısa görünecek. Hani videoyu detaylıca izlemeye çalışın. Geldin kodu bak burada görmüş olduğun yatırım yöntemlerinden gift card'ı seçip şuraya yazarsan alırsın beş dolar kodunu. Daha sonra takılırsın. Tabii ki de öncesinde şuraya gelip fero bir yazmayı da unutmuyoruz. Hadi bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. Şöyle geçen videodan kalan iki yüz otuz dört burada, dört de burada, yani iki yüz kırk diyelim. iki yüz kırklık bir bakiyemiz var. Sıfırdan katlama yapıyorduk. Sıfırdan şu battle puanıyla katlama yapıyorduk. Kardeşlerim siz de geldiniz, C S G O Skins yatırım yaptınız. Bak sekiz günü kalmış bunun da. Ya geldin öncesinde fero biri yazdın, tamam mı? Aldın yüzde on ekstranı. Hani yüz mü yatırdın, oluyor sana yüz on. yirmi binde event puanı. Ayrıyeten diyeyim yüz yatırdığın zaman buradan minimum Vogue ile Wildfire arasında bir şey alıyorsun. İşte bin yatırınca şunlardan kesin birini alıyorsun. elli yatırınca falan filan buradan bakarsın. Ayrıyeten geldim fero bir ile yatırım yaptığın zaman şu sekiz tane bıçağı da kazanma şansın var. Totalde iki bin dolar civarı falan. on dolar yatırınca hepsini kazanma şansın artıyor. Hani beş kere on dolar yatırırsan kazanma şansın daha yüksek. Bunu da bilmiş ol kardeşim. Şimdi öncesinde satmadan önce ben bir şey yapayım diyorum. Bir skin çekeyim. Hani hediyelik şu küçüklerden büyükleri de okuturuz kankam be. Büyükleri de okuturuz. He, bana ne çekeriz bilmiyorum. Bilmiyorum. Saat on bir. Normalde on birde yenilendiği için şu an her skin vardır. O yüzden ya yenilerden kaçmaya çalışıyorum, yeni skinlerden. Yeni skinler çünkü sıkıntıya yol açabilir. Hemen bir anda fiyatı falan filan düşebilir. Falan filan falan filan yani. Kanka şu karakterin fiyatı düşmüş ya. Hani yirmi otuz sent, elli sent mi ne düşmüş. Bir tane şundan alayım be. Fiyatı düşmüşken değerlendirelim. Ondan çektik. Geçen video demiştim hepsini kullanacağım diye. Ya sözünü verdik. Sözümüzü tutalım. Şimdi kanka iki yüz yatırmışız gibi şu an. Event puanını falan da kullanınca bu kadarı tekabül ediyor. iki yüz otuza. Yani minimumu bu geliyor. Şey gelene kadar, takas linki gelene kadar, takas linkinin de şey gelir bildirimi inşallah tabi. Takas linki gelene kadar bir tane sağlamından battle yapayım. Böldüğüm zaman yedi, on dört, yirmi bir, yetmişlik. Kanka yetmişlik için şuradan başlayabilirim. bir koysam bir A W P, Ninja, Howling, Giga. Böyle okey oldu. Çok karışık bir battle oldu ancak bu tarz battle'lar sizin hoşunuza gidiyor. Ben de çözemedim. Hoşunuza gidiyor. Yani geri gelen dönüşlerden az çok herhalde çok fazla kasa olduğu için ya da siz de genelde bu tarz bakiyelere şey yaptığınız için o yüzden olabilir. Takas da geldi. Battle'dan sonra kabul ederek.
Yani çok gereksiz kötü başladı oğlum kasa. yedi verdik buslu haliyle. Bu lavuğa bir tane attı. Bize ikilik. Eyvallah eyvallah paşam meyve ol. Tamam. Tamam, V V de okeydir. V V'si bunun F T'den daha pahalı. Onu geldi geçti. Hani geldi geçti bildiğin. Ve bitti. Bitti kankam. Niye? <laughs> Çünkü F N çekiyorlar. Vay amına götünü. Dur, dur. Kurban olduğum bak arada bir var. Lütfen. Gördün? Bakmıyorum bile. Bak hani bakmıyorum bile ha. Siz... Krakow kırka mı düştü lan? <laughs> Ananı sikim. Dursana bir. Dur takası kabul edek aynen. Şuradan. Heh. Şöyle takası da kabul ettik. Tık. Şu bir gitsin de şeye bakacağım. Krakow fiyatına bakacağım. Çok merak ettim. Krakow düştüyse çünkü bir tane Krakow çeki. Ben onu seviyorum. Ya şu anda kullandığım A W P kromatik falan filan. Ancak Krakow'da değişebilirim yani. Birazcık nonni rengi. Hani o, o konuda yapacak bir şey yok. Nonni rengi. Kanka araya birkaç tane farm koydum. Sonra bir tane normal koydum. Yine farm çünkü bizi buraya kadar getiren şu kill confirmed'tı. Belki yine kurtaran kill confirmed olur. Mesela şuradan bir M V stat direkt çekerim. Adamları da bir tane normal çeker. Ben beş yüzümü koyarım cebe. Ondan sonra istediğimiz gibi takılabiliriz. Ayıktın. Hani yaparız bir şeyler. Ya buradan bir tane F N alayım. Ya yüz seksen dokuzlu çekemeyeceğimi biliyorum. O kadar da abartmaya gerek yok. Bir tane çekeyim kankam. Bir tane ver bana. Ver bir kırklık ellilik ver bari. Kurban oldum, ver bana bir tane. Allah belanı versin. Lava F N verdi bir de. Benim şu an tek şansım <laughs> U S B'den minimum F N çekmek. Ya da M V stat direkt. O da minimum. Kurban oldum, ver de bana. Bir tane de bana ver. Ya kazanırsam en azından şu bana hediye olur. Ya kaybedersek yine gerçi bunu alsam ne olacak? Battle'ı yetmiş amına koyayım. Allah belanı versin ya. Cidden bela okumak istemiyorum kanka ama hak ediyorlar bazen. Ananın amına kanka. Gitti. Battle gitti kanka. Piç oldu. Battle vallahi piç oldu. Under açsam Under açsam ben çekerdim. Kendime biliyorum. doksan kaldı kanka, kırk kırk yapacağım. Video beş dakikada sürmesin amına koyayım. kırk kırk sa oğlum nerede lan bizim U S B? Kasamı ananı sikim, kasa kalkmış. <laughs> Amına koyayım, kasa kalkmış. Vallahi kasa kalkmış.
Yeminle bitmiş. U S B kasasını kaldırmışlar. Ya sebebi belli. Kanka kasa çok güzeldi. Zarar ettirmiyordu, fazla kar ettiriyordu. Yani ben de olsa ben de kaldırırdım. Şimdi bir şey demiyorum. Ama ayıp ettiler. Ayıp ettiler. Benim en sevdiğim kasaydı. Dörtlü açacağım bu sefer. İki tane de dörtlü patlatırım. Birini alırım. Kırklık. Üstüne bir de elliliği alsam. Buradan mesela bir iki yüz koysam cebe bana kafi. Ona dokunmam. Ya da dokunabilirim. bir ve bir de açabilirim. All in falan filan. Ya Neon Rider kanka. God Knife falan filan istemiyorum. Ben max item çekemeyeceğimi biliyorum. O kadar büyük şeylerde gözümüz yok. Ama ne bileyim şöyle bir elli altmış dolar bir şey çekeyim. Anladın? Kurban olayım, zaten keyfim yok. Yap da güzelliğini. Böyle orospuluk yapma. Vallahi bak, ekranı yumruklayasım var. Ama düşününce böyle diyorum ki amına sikim, ekranla mı uğraşacağız bir de. Yani ne diye yumrukluyoruz ki? Of of. Vallahi sustum, izliyorum öyle. Hiçbir şey yok Battle'da. Hani kazansam da cebe para girmiyor. Lavuk. Şimdi kazansam cebe para giriyor. O da imkansız. Bak <laughs> hediye. Amına kodumun eşeği. Amına kodumun eşeği. Eşeksiniz amına koyayım. Eşeksiniz ya birader. Götünüze sokun. Harbi sokun. Bütün paraya bu. elli kırk. Ananı sikim ama. iki yüz otuz yedi. iki yüz otuz yedi. Ha, yine yetmedi. Dur şu bak bedava kasalar da var ha. Bir de bedava kasayı açak. Bu bedava kasayı da her gün açabiliyorsun. Buna bir şeye gerek yok. Kanka bir kırka tamamlayamadık. Bari bedava puanını kullanayım. Kullanmak istemiyordum da. Biriktiriyorum biliyorsunuz. Şöyle en düşüğünden bir tane alayım. Neyse yapacak bir şey yok. Kullandık artık. Full şey açacağım. yüzde beş Cyrex. on tane bak. on taneye yetti. Üçlüye yetti. Yapıştırdık normal modu. Bunu aldım. Ya en azından bunu aldım. Bu battle'ı artık almam lazım. Kanka max item çekeyim yani en pahalısını çekeyim. Benim zaten tek max çekebildiğim bu farmlar. Buradan da çekemiyorsam on tane kasa amına koyayım. on tane ya, az buz da değil. Bildiğin elli altı bayıldık şuna. Bir tane de zara yaktım. Tamam o kötü. Yani o gelse de üzülürüm bana. Bana Cyrex ver. Kurban oldum yeter artık şunu istiyorum. Lütfen. Göster bana. Kasa bitti. beş kasa kaldı. Yarısı bitti. Yarısı sıfır geçti hatta. Yani bunu bir şeyden saymıyorum. Sıfır geçti şu ana kadar. Çok kötü geçti lan. Keşke kill confirmed koyaydım. Ben niye buna koydum ki? Bu kasa bok gibi zaten.
Siktir git birader ya. Yemin ederim siktir git. Buna da gerek yok. Hani valla istemiyorum, onu da istemiyorum. Tamam tamam. Son anda en azından battle aldım. Amanı siktiğim. Kendi paramı kurtardım. Siktir git birader ya. Vallahi siktir git. Kill confirmed koyacağım full. Yettiği kadar. elli altı diyor. Neyse kırk sekiz olsun. Dörtlü özel. Kanka zaten burada önemli olan çekebilmek. Çekersem de hepsini alırım diye düşünüyorum. Bir tane F N çektim mi adamların çektiği F T'ler falan bende olur. F N olsun. Adam M V olur. Bir tane daha bana versene lütfen. Bana bir tane daha versene kurban olduğum lütfen. Bir kere de tutsun ya. Bir kere de tutsun amına koyayım. Lan keşke var ya tek kasa koydan, koysaydım ilk de direkt vurup gidiyorduk. Şimdi sıkıntı oldu, adamlar çekebilir F N falan. Yani böyle giderse hediye. Böyle giderse hediye. Adamsın lan sen. Ben bu kasanın yemin ederim var ya buraya bak, bu kasa sayesinde geldik. Belki de comeback'i de bu kasa sayesinde atacağız. Kardeşlerim valla bu kenarda kalsın. Bununla da bir sonraki video deneriz. Hani videoyu beğendiyseniz de like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstek kasalarınız varsa aşağı yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.